Dogecoin Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Dogecoin ile ilgili olan yorumlarımdan bahsedeceğim. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyordum arkadaşlar. Çünkü video çekiyorum ben. Dogecoin düşüşte olduğu için, piyasanın geneli ayı piyasasında olduğu için insanların hepsi bana aldık Dogecoin'lere battık bittik, aldık Dogecoin'lere bak bize aldırdın şimdi ne oldu gibisinden yorumlar yazıldı. Arkadaşlar benim verdiğim burada sizlere söylediğim sözler, burada bahsettiğim videoların çoğu sizlere anlatmak istediğim olay şudur arkadaşlar. Ben sizlere burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi olan yorumlarımdan bahsediyorum. Kendi düşüncelerim. Bu videoda anlattıklarım ve genel olarak bütün videolarımda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar kendi yorumlarımdır arkadaşlar. Bunu sizlere özellikle belirteyim. Şimdi arkadaşlar biz geçen sene ilk videolarımı da izleyebilirsiniz. Dogecoin 0055'lerdeyken bakın piyasa buradan dönecek. Buralar alım fırsatıdır. Biz orada zamanlar siz bunu dediğimiz zamanlar ya yürü git oradan Dogecoin 0 10 10'u 0 0 10 olacak, çökecek, bitecek dediler. Biz yine de dedik ki arkadaşlar Dogecoin bakın buralar diptir. Benim Twitter'ımda genel olarak attığım yorumlar, attığım tweetlere baktığınız zaman ben her zaman size şunu söylemişim. Buralar bir fırsattır. Buralar bir alım fırsatıdır. Piyasalar uçacak, kalkacak dedik. Ama bana inatla herkes işte piyasa düştü, hani Dogecoin 6 dolar olacaktı. Arkadaşlar bizim hedeflerimiz uzun vade hedeflerdir. Dogecoin'in potansiyeli o kadar çok yüksektir ki bunu bir gün anlayacaksınız ve benim dediğim sözler altın değerinde olacaktır dedim. Lafımın hala arkasındayım. Bu şu an 0.167 olmuş. Bunlar fiyat değil arkadaşlar. Bunlar fiyat olamaz. Hani bu benim gözümde Dogecoin'in değeri zaten bu değil. Hani bazıları geliyor hocam 2-3 ay sonra ne olur? 2-3 ay sonra kardeşim ne olur? Buraya giriyorsanız arkadaşlar 2-3 ay, 2 ay bu kısa vadede kar edeceğiniz coinler başka coinlerdir. Dogecoin uzun vadede sizi belli bir zenginliğe ulaştırabilecek bir coin'dir. Çünkü ben ortak değilim arkadaşlar Dogecoin'de. Siz aldığınız zaman ben bu videoyu attığım zaman Dogecoin yükselmeyecekti. O yüzden bunları sizlere net bir şekilde iletmiş olayım. Şimdi arkadaşlar Dogecoin'e geldiğimiz zaman şöyle bakın. Grafiğini açıyorum. Dogecoin pek genellikle meme kripto paraları grafiğe bakan kripto paralar değildir. Genellikle olarak Elon Musk'ın ve piyasada dolaşan haberleri net bir şekilde incelememiz gerekiyor. Ben sizlere arkadaşlar bugün piyasada dolaşan haberlerden ziyade sizlere şunu anlatmak istiyorum. Dogecoin iyi bir kripto paradır. Benim şu an portföyümde sadece Dogecoin yoktur arkadaşlar. Sizlere şunu özellikle belirtmek istiyorum. Tek bir kripto paraya da bütün paranızı yatırmayın arkadaşlar. Yani ben mesela şu an benim portföyümde arkadaşlar şöyle baktığınız zaman Flokita var. Flokita Kaç tane sıfır var bakın. Şöyle sizlere açayım. 0 0 0,0 0 0 0 7984 fiyatı. Şimdi arkadaşlar sakın olup da ben sizlere bunu söylüyorum. Gidip de bu kripto paraya yüksek miktar atmayın. Maksimum düşük miktarlar gelilir. Çünkü değeri bunun 6 milyon dolar. Hani ben şu an bir konumuz Dogecoin ama Dogecoin ile ilgili sizlere genel yorumlarımı bahsedeyim. Hani ben portföyüm bu şekilde. Doge, Floki, Flokita var. Yani bütün param Dogecoin'de değil arkadaşlar. Yani bölünmüş şekilde var. Yani sizlere şunu anlatmak istiyorum. Dogecoin kripto paraların babasıdır. Yani meme kripto paraların babasıdır. İlerleyen dönemlerde piyasa değeri olarak Bitcoin'i bile geçecektir arkadaşlar. Çünkü ben sizlere bunları neye dayanarak söylüyorum? Ben sadece Dogecoin yok arkadaşlar. Bakın Dogecoin meme kripto paraların Bitcoin'idir. Ve meme kripto paraları genel olarak Flokita, Floki, Doge, Shiba, Pepe gibi, Bonk, daha sayabileceğim kripto paralar. Bunlar meme kripto paralarıdır arkadaşlar. Ve bu kripto paralar babası Bitcoin'dir. Ve genel olarak meme kripto paraların toplam değeri 55 milyon dolar. Yani bu kadar kısa bir sürede bu kadar belli bir piyasa değerine ulaşacaklarını kimse tahmin etmiyordu. Şimdi arkadaşlar Dogecoin'in fiyatına baktığımız zaman Dogecoin'in ben zirve noktasını 0.074 sent olarak biliyorum. 0.74 sent, özür diliyorum. Zirve noktası sadece 1 dolardan 26 sent düşüktü. Yani 0.74 gördüm. En yüksek gördüğü 2021 2022 Mayıs olması lazım. Yanlışım yoksa arkadaşlar 2022 2021 Mayıs olması gerekiyor. Gördüğü tepe nokta, evet 2021 Mayıs, zaten burada da yazıyor. Grafik genel olarak kendi ezberimden konuştuğum için arkadaşlar Dogecoin uzun vadede gerçekten sizlere para kazandırabilecek bir coin'dir. Ve ana hedefi 6 dolardır. Yani ben bunları neye üzülüyorum biliyor musunuz? Benim ilk videolarımı izleyin, 0.55'lerde sizlere Dogecoin'i alın. 0.055'lerde bakın. Size 0.50 demiyorum. 0.055. Şu anki dediğim fiyattan 3 kat düşükken ben Dogecoin alım fırsatıdır. Piyasalar uçacak bakın dedim. Ama bana yazıyorlar hocam bu fiyattan gelilir mi? Arkadaşlar bu döngü böyledir. Geçen sene 3 kat ucuzdan bana girilir mi dedi diyorsunuz. Bu sene 3 kat yukarıdan girilir mi diyorsunuz. Seneye 10 kat yukarıdan hocam Doge 1 dolar alınır mı sence diyeceksiniz. Sizler kendi yatırımınızı yaptığınız zaman buraya attığınız parayı unutacaksınız. Bakın Buraya attığınız parayı unutmazsanız arkadaşlar bu piyasadan ekmek yiyemezsiniz. 2 kat yapayım çıkayım, 3 kat yapayım çıkayım. 2 kat yapar bugün çıkarsın, sonra dersin ki aa çok para kazandım, bir kendimden 300-500 bin daha koyayım. Bir girersin kripto para 10 kat düşer, para kazanamazsın. Bu piyasadan para kazanmak istiyorsan 2-3 kat vurup çıkmayacaksın kardeşim. Bu piyasada uzun vade bakacaksın. Senin buradan 5-10 kat vurman lazım ki genel olarak bu piyasadan hayatını idame ettirebilesin. Sizlere o şekilde anlatayım. Yani Dogecoin çok güçlü bir kripto paradır. Benim portföyümde Floki de vardır arkadaşlar. Floki coin'i de portföyümde bulunuyor. En yüksek potansiyel gördüğüm coin de Flokita'dır arkadaşlar. Ben bunu Telegram grubumda 000 6666 iken söyledim. Benim dediğim yerden de zaten yaklaşık %10.000'e çıktı sonra bu. 10.000'e kadar gördü. Dediğim yerden yaklaşık %35 yaptık biz bizim Telegram grubumuzda. 3 günde %35 kar yaptık arkadaşlar. Yani bunun piyasa değeri 6 milyon 7 milyon arkadaşlar. 7 milyon dolar. Dogecoin'in piyasa değerine bakalım. Dogecoin'in piyasa değeri şöyle baktığımız zaman 23 milyar dolar. Yani Dogecoin'den şöyle mantık hesabı yaptığımız zaman 10 katı 70 milyon dolar, 100 katı 700 milyon dolar, 1000 katı 7 milyar dolar, 14, 21, 3000 kat ucuz arkadaşlar Dogecoin'den. Yani bu coin 3000 kat ucuz. 3000 kat diyorum arkadaşlar bakın. Paranın miktarı 3 Dogecoin'den 3000 kat ucuz bir kripto paradır. Yani böyle kripto paralar yüksek miktar girmeyeceğiniz. Çünkü arkadaşlar her ne kadar sağlam bile olsa biliyorsunuz böyle kripto paraların belli bir dayanağı yoktur. Yani sahibi her an kaçabilir. Hani şuradaki demek değildir. Aa sağlam değil, para kazanamayacağız. Ben portföyümde tutuyorum arkadaşlar ama düşük miktarlara girilir böyle tür kripto paralara. Öneriyorum. Sizlere o şekilde söyleyeyim. Yüksek potansiyel bekliyorum. Yaklaşık 100 kat bekliyorum bu kripto paradan. Hani analizciler çıksın atı diyorlar ya yükseliş bekliyorum. Ben açıkça söylüyorum. Ben 100 kat bekliyorum arkadaşlar. Diğerleri gibi lafı evirip çevirmem. Benim ilk videolarımı izleyen insanlar da çok iyi biliyor. Bizim sıkı takipçilerimiz de var. Ben kendi hayatımda video çekmeyi niye bıraktığımı benim yakın çevrem ve Telegram grubundaki bazı insanlar yine bilir. Çünkü bana ayı piyasasında herkes yüklendi. Bak Dogecoin düşünce herkes bana yüklendi. Sana güvendik, aldık, battık, bittik. Bana güvenip batan insan olsaydınız arkadaşlar Dogecoin 0.166 olmazdı. Hani beni dinleyip beni dinleyin demiyorum. Hani benim burada bunlar benim görüşüm. Yatırım tavsiyesi değil çünkü.
Hani benim kendi görüşüm, ben Dogecoin'in gerçekten çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Floki'nin gerçekten iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Flokita'nın gerçekten iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Eğer siz inancınızı kaybederseniz her şeyinizi kaybedersiniz. Bunları hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Flokita ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Bunu da size belirteyim. Dogecoin'lerimizi tutalım. Dogecoin'in ana hedefi 6 dolardır. Bakın ana hedefi 6 dolardır. Ama bana ne zaman yükselecek, ne zaman yükselecek? Dogecoin uzun vade tutulabilecek, sizi gerçekten zengin edebilecek bir coin'dir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani çünkü arkasında çok sağlam projeler vardır. En son Binance borsasının CEO'su CZ Dogecoin düşmanıydı. CZ'nin değişmesiyle beraber BNB Smart Chain'in da meme kripto para sektörü oluşturuldu. Ve artık Dogecoin'i tutacak bir şey kalmadı. Sizlere o şekilde söyleyeyim. Bu videoda anlattıklarım, tekrar söyleyeyim, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimdir. Herkes kendi yatırımını kendi fikriyle, kendi düşüncesiyle yapsın. Benim düşüncelerim bu şekildedir. Videoların devamı da gelecek arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.